Evet arkadaşlar, Mehmet kardeşimle beraberiz.
Kuşlar da bu tarafa doğru geliyor ya.
Soru yağmuruna tutacağız inşallah.
Valla ben şu yani kuşçuluğu tabii güzel, uçurması falan tabii çok güzel de ben şöyle şunları çıkartıp şuraya çayımı kahvemi oturup işten geldiğim zaman falan var ya. Yani bütün yorgunluğum, her şeyim bitiyor yani.
Aynen, aynen, aynen.
Öyle söyleyeyim. Avrupa yani başka türlü zaten Avrupa'da çekilmez abi ya. Yani sürekli iş, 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 stres.
Stres.
Hava yani bugün açık hava gerçi ama genelde 10. 11. aydan sonra sürekli kapalı hava. Ama bunlarla ben o stresi yeniyorum yani ya.
Hı. Mehmet kardeşim, zor bir soru değil.
Evet abi.
Herkesin bileceği bir soru.
<laughs> Şey falan kitabımı alayım mı buradan? <laughs> Buradan buradan bakayım.
E, kitabını da al. Sana göre kuşçuluk nedir? Sana göre.
Valla kuşçuluk bana göre güzel bir hobi.
Güzel bir hobi.
Çoğu insanı dün hatta ihalede Süleyman abi var, Liège'de kalıyor. Bir rahatsızlık geçirmiş ve o rahatsızlığı diyor yani ben diyor bu kuşlarla diyor ilgilenirken diyor öyle yendim diyor ya. Yani rehabilite etmiş kendini yani. Doktor demiş ki bir doktora gitmiş tekrar geri. Demiş ki doktor yani abi demiş sen yani neyle uğraşıyorsun ya demiş sen demiş bayağı sen bu hastalığı yendin demiş yani o şeyler testlerden sonra görmüşler doktorlar. Söylemişler yani demiş ben bir şeyle uğraşmıyorum. Demiş ki doktor yok yok demiş sen demiş kesin bir şeyle uğraşıyorsun, bir hobin falan var.
Bir şey var.
O da anlatmış işte kuşlarım falan var. Devam et demiş, durma. Onun için kuşçuluk güzel yani şey bir de ama yani bunu tadında bırakırsan. Yani çok aşırıya böyle hani çoluğunu çocuğunu görmeyecek dereceye olmazsa bence kuşçuluk güzel yani. Hani o derece biraz hani ben tanıyorum bir iki kişi. Yani adam çoluğunu çocuğunu görmüyor ya. Bu varsa yoksa bu. Yani kuş.
Yürürken kafa havada mı?
He yürürken <laughs> kafada.
<laughs>
Artık evde otururken sürekli kuşları düşünüyor. Ben de seviyorum. Yalan yok yani. Ben de çocukluğumdan beri kuşun, horozun içindeyim. Ama yani abartmamak lazım. Abarttığın zaman hani o senin o prive evin yani prive hayatın içine girerse o zaman biraz sıkıntılı olabilir.
Peki horoz demişken sen dövüş horozu mu?
Aynen Hint horozları besliyordum ben Türkiye'de.
E, dövüştürüyordun.
Çocukluğumda. Dövüştürüyorduk çocukluğumuzda aynen.
Şu an burada?
Burada olmaz abi. Şimdi burası yani biliyorsun evler yan yana.
Evet, evet.
Sabah erkenden komşular rahatsız olabilir. Belki bundan bile bunların seslerinden bile gene gerçi bir şey demiyorlardı. Rahatsız etmemek lazım insanları yani.
Aynen, aynen,
Ama yerim olsa beslerim yani %100.
aynen. Peki senin tecrübene dayanarak sana hastalıklardan sorayım abi.
Mesela kuşlarda genellikle neye dikkat edilmesi gerekiyor kuşların hasta olmaması için, sağlıklı kalabilmesi için?
Valla kümes temizliği çok önemli bana göre. Çünkü o içerideki toz, hayvanın dışkısı, affedersiniz, o bir hastalık, bakteri yaratıyor yani %100 bu. Yani onu temiz tutaraktan, hani ben çok temiz tutabiliyorum mu çalıştığım için, yani ben de çok öyle aşırı bazıları gibi çok tertemiz de yapamıyorum ama onu temiz tutmak lazım ve vitamin bence verilmesi, yani bu Natural'in ben kullanıyorum, vitaminleri var. 4x1, yani buradan reklama girmesin ama ha, söyleyebiliyoruz değil mi?
Yo, söyleyebilirsin. Millete faydamız olsun yani.
Aynen. 4x1 ve Parastop, Belga Amco var. Bir de onu ben yani ben dedim biraz önce de söyledim size. Ben bir sabahçı çalışıyorum, bir öğlen çalışıyorum. Sabahçı çalıştığım haftalar tabii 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 biraz içeride ama biraz sürer.
İlaçlarını göstermeye imkanı var mı? Getirebilir misin? O zaman kalsın.
Kalsın.
Kalsın isimlerini söyleyerek de.
<laughs> Valla he işte onları kullanıyorum, Parastop. Onu kullanırken de çok önemli taşı ürünlerinden almaları lazım.
Peki bir kuşun hasta olup olmadığını nasıl anlıyoruz? Sen nasıl anlıyorsun?
Valla işte o belli olur yani, şu kuşlara baktığın zaman bunlar sağlıklı bak, hiçbiri öyle domuşup böyle.
İşte onu sormak istiyorum. Yani bazı bilmeyen arkadaşlar var ya.
Evet, şöyle şu şekilde şu kuşlarda bir sıkıntı yok bence yani. Hani aynen.
Evet, gördüğünüz şekilde arkadaşlar.
Ama şöyle buruşursa, hareket etmezse sevimsiz bir hal alıyor yani. Hani sanki
Yani nasıl bir gösterir misin? Böyle
yani böyle bir buruşuyor abi. Hani üşüyormuş gibi bir hal oluyor.
buruşuyor, üşüyor,
Yani yemiyor çok fazla, tadı yok aynen.
tadı yok.
Yani insanlarda da olur bazen.
Peki öyle olunca hangi hastalık oluyor abi?
Abi şimdi onu tam olarak <laughs> bilebilmemiz mümkün değil. Yani bu çok değişik.
O zaman neye bakıyorsun?
Ya genelde bak bu hayvan güvercin kuşunda genelde bağırsak sorunları çok fazla oluyor. Yani ishal.
İshal.
Aynen. O ishalin zaten baş dönmesi de o ishalin bir sonraki evresi yani. Benim bildiğim kadarıyla. Çok aşırı ishal olduğu zaman hayvan ateşli bir hastalık geçirip o beyninde bir hasar bırakıp boynunun dönmesine sebep oluyor. Baş dönmesi o yani. İshalin bir sonraki evresi.
İshaldan sonra da böyle katran gibi şey yapma oluyor.
Su gibi geliyor abi. Bazı mesela ben bazı kümesli bir defa ben kümese görmüştüm. Yemin ederim var ya, bir arkadaşın kümesi.
Yavrularda oluyor genellikle.
Yavrularda da oluyor, ekelerde de vardı. Kümesin altı suydu ya. Bayağı bildiğimiz.
Evet.
Yıkanmış gibi suydu ya. Dedim bu ne? Dedi ishal kuşlar.
Olur mu ya?
Demedim benim hemen taşı maşı al abi buraya. Söylediğim Parastop işte çok iyi bir ilaç.
Onu ver dedim. O şekilde kurtarabildi bazılarını. Ama işte dediğim gibi önemli olan hastalık daha gelmeden ilacı verebilmek yani.
Evet.
Hastalık geldikten sonra çok zor kurtarabilmesi.
En önemlisi de şeyin kümesin kuru kalabilmesi.
Aynen. Yani temiz, kuru.
Mesela temizlemesen bile kuru kalması lazım.
Kuru. He, su girip tabii tabii canım, o zaten yani.
Nemli ise direkt hastalığa yol açabiliyor.
Aynen, aynen. Zaten yani hani bir yerden su alıyorsa, şey alıyorsa o orada zaten yavru alabilmen, kuşların sağlıklı durabilmesi mümkün değil yani. Kuruluk çok önemli.
Evet. Peki bu hobi tavsiye eder misiniz? Hobi olarak nasıl düşünüyorsunuz abi?
Tabii ki ya kuşçuluk yani çoğu şeyi hem hastalığı hem de mesela bazılarının bazı insanların yani mesela gece hayatı var yani benim yok gerçi de bazı insanların var. Onlardan bile kurtarır yani bence bu. Gece hayatından, kahveden insanları kurtarır.
Evet, uğraş.
Çünkü zamanın fazla kalmıyor. Ben bunları yani yaklaşık bir 100 kuştan fazla kuşum var. Bunlarla uğraşıp uçurmaya gidiyorum. Bahçem var. Geri gel.
Bahçen nerede abi?
Bahçem de burada yakın bir yaklaşık bir 5-6 kilometre ileride.
E, orada da uçuruyorsun.
Orada uçuruyorum. Ben burada uçurmuyorum zaten. Evimde sadece damızlıklarım var.
Tamam. Orada kaç kuşun var şu an?
Vallahi orada da bir 25-30 var şu anda. 30 vardır.
25-30. Yavru.
Ama yani bizde atmaca yani şöyle söyleyeyim. Ben Avrupa'da burası Antwerp'e kadar atmacanın bol olduğu bir yer görmedim abi.
Gökdoğan mı?
Gökdoğan abi.
Gökdoğan.
İşte bu kılıç kanat Gökdoğan. Yani bu kuşlar bu özellikle bozlar da öyle ama bunlar çok yüksekte açıyor abi. Yani sana ne diyeyim? Yani gözünün neredeyse zor görüyorsun. Çok yüksekte açılıyor ve bir oyuna girdiği zaman yani yüksekte olmasına rağmen bu aşağıdasın ya ses geliyor yani aşağıya.
Güzel.
Çatır çatır böyle. Hayvan yani o ilk etapta kendini söküyor ya.
Ya onu sen duyuyorsan acaba atmaca ne yapsın?
Atmaca nereden duyuyor abi? İşte diyorum zaten bunların gözleri bir insanın gözünden 10 kat mı 15 kat mı daha iyiymiş yani atmacanın gözü.
Ha, sese de geliyor ama.
Sese de aynen.
Evet.
Yani onun için zor ya. Avrupa'da istisnai bir iki yer dışında Fransa'nın bir bölümünde yok herhalde. Paris tarafında yok.
Her yere dağıttılar abi.
Orada yok abi. Daha halen bizim yani tanıdığım bir iki kişi var uçuruyorlar. Çatır çatır. Adam şey yok Paris'in bir köyü galiba orası.
Şehrin içinde uçuruyorlar yani. Evet.
Yok abi bir tane yok ya. Ne kılıç kanat var ne bu büyük kerkenez ya kerkenez vardır muhtemelen de.
Kerkenez.
Kerkenez de çok saldırmaz bunlara. Öbür büyük var bir de. Bu Almanya'da çok o büyük de. Şu aşağıdan gelip alan.
O Ali Sipahi abigilin bu Maasmechelen tarafında da çok o var.
Evet.
Ama kılıç kanat bizim burada Brüksel'de de çok.
Benim orada da var.
Mesela bizim orada da var. Aynen. Sen çekmişsin hatta bir iki defa gördüm ben.
Oo, ben neler çekiyorum ha. O atmaca olmasaydı neler <laughs> gösterirdim millete de.
Doğru valla. Ya atmaca olmasa çok güzel olacak abi. Şimdi yani sana geliriz bir kuş izleriz. Bana geliriz bir kuş izleriz.
Ben bir çözüm yolu buldum. Sana tavsiye edeyim.
Evet abi.
Herkese kuş dağıt. Herkes kuşsuz. Abi bir gün senden alacağını bir hafta sonra senden alır. Nasıl? 7 kişiye versen.
Nasıl?
Abi düşünsene.
Nasıl anlamadım?
Kuşları dağıtacaksın.
Evet.
Nasıl? Milleti kuşçu yapacaksın. Evet, tanıdıklarına.
Aynen aynen.
Her gün senden alacağını bir gün ondan alır. Bir hafta sonra sana gelir. Bir hafta sonra da ona gider yani.
Burada ama çok yakın bir iki tane kuşçu var.
Anladın mı?
Çok fazla kuşçu.
Ya işte ben bu çözüm yolunu benimsedim yani.
Öyle mi?
Şimdi atmaca öldürsek öldüremezsin. Yazık, günahtır. Değil mi?
Aynen.
Belki o da rızkını şey yapıyor. Desen ki ben işte şeyden ihaleden kuş alsam her gün bir tane versem yesin. Ona da baş edemezsin. Her gün istiyor.
Ya bir de o iç aileden aldığın kuşu hemen sen şuradan dürtüp de hemen bulutun içine girecek hali yok. Yani o zaten iki tur atıyor geri geliyor.
İşte almıyor. İşte o da çözüm değil.
Aynen.
En büyük çözüm bence herkesi kuşu yapmak. Çünkü bir tane atmaca varsa senin bu kaldığın yerde her gün sana geleceğine 7 kişiye vermişsen 7 gün sonra sana gelir.
Aynen aynen o da bir şey.
Ben böyle düşünüyorum.
Aynen doğru doğru.
7 gün sonra da ona gider yani. Anladın mı?
Doğru.
Yani hiç olmasa 7 gün içinde biraz kuşunun ne yaptığını görürsün.
Aynen abi doğru. En azından hani havada başladığını görüyoruz biz bunların. O bize yetiyor bazen yani.
Aynen.
O bile hoşumuza gidiyor. Sefere gittiremediğimiz çok oluyor ama hatta gel geçen ben Facebook'ta da attım bir tanesinin şu arka tarafı böyle aldı, gördüm aldığını götürdü gitti sandım. Bir 15-20 dakika sonra kuş geri geldi.
Yırtmış.
Şurayı şöyle almış abi komple.
Kaçmış elinden.
Elini ayağından kaçmış. Zaten çırpınıyordu böyle kuş.
Evet. Ne yaptın? İyileşti mi?
Duruyor bahçede. Hatta fotoğrafları falan varsa biraz iyileşti aynen.
İyileşti mi biraz?
Ölüm şeyi yok yani.
Valla ben bir tanesinin kursağını parçalamıştı bende.
Ya
Hayvan yediği zaman, içtiği zaman burada kursağından akıyordu.
evet.
Ben tuttum diktim. O şekilde kuş iyileşti. O şekilde de oyuna girdi. Çok güzel oldu yani.
Allahu Teala bir de bunlara şey vermiş abi ya bu kuş bu güvercin kuşun özellikle düşmanı çok olduğu için bir yerinde bir yara olsun hemen çok çabuk kapatıyor ya.
Çabuk iyileşti. Evet.
Yani bir anda kapatıyor böyle yani.
Bunların hiçbir silahı yok.
Aynen.
Yani savunmasız kuşlar.
Aynen.
Sadece bir çalım atması var havada.
<laughs> He canım.
Yani böyle çalım atması var atmacaya göre.
Aynen. Evet. Ama yani o kuş da yani Gökdoğan özellikle dünyanın en hızlı kuşu olduğunu söyleniyor abi.
Evet, aynen.
Yani
320 kilometre.
320 yapıyormuş.
Kapandığı zaman bu şekilde.
Bir tane şey var, uçak var Amerikalıların bu yaptığı. O kuş bu Gökdoğan'dan esinlenerek yapmışlar. Yani o kapatıyor ya böyle. Bazen senin oraya da geliyordur. Böyle kapatıp geliyor kuşların üstüne.
Evet, evet.
O kapattığı ana fotoğrafını çekip aynısını ona göre bir tane uçak yapmışlar. Radara yakalanmayan o işte Türkiye'nin almak istediği falan.
Yapsınlar. Rusya'da onun karşılığında bir şey çıkartır. <laughs>
<laughs> Aynen. Hayır, demek istediğim yani şu kapatışı ve gelişi Allahu Teala öyle yaratmış onda yani.
Evet. Evet. Peki değerli dostum, güzel insan.
İnsanlar
Eklemek istediğim bir şey var.
vallahi eklemek istediğim kuşçuluk güzel bir hobi ya. Yani güzel tadından da.
Selam, selam söylersin tanıdıklarına.
Vallahi bütün arkadaşlara, tanıdıklara selam olsun.
Evet.
Gelsinler, ben severim yani her zaman muhabbeti, sohbeti. Bak Zafer abim sen de geldin. Otururuz, konuşuruz.
Ben de beklerim inşallah.
İnşallah bir gün geleceğim ya, merak ediyorum bu Hasan Hüseyinleri falan.
Gelirsin.
Matbaacılar olsun. O Arap izledim, bir tane videosunu gördüm. Çok güzel ya gerçekten.
Güzel miydi?
Benim aradığım tarz yani.
O da abi <laughs> o devede kulak yani <clears throat> o kuş yani benim tarzım bile değil.
Öyle mi? Vay. Ama bir şey yani fişekte özellikle açarak, güzel açarak gidiyor.
Çok güzel biniyor. Tabii tabii.
Dimdirek. Yani ben yatıran, yani bazıları diyor ki yani şu hani Kayseri kuşlarını yani
Dağılan kuş da ben sevmem.
yatırarak giden
Yatıran kuşu da sevmem.
seviyor, bazıları seviyor. Belki elindeki kuş öyle, onun için mi?
Kuş girişiyle çıkışı aynen olacak.
Dimdirek gidişinde bir mi olur abi ya?
Aynen.
Geçen tartışıyoruz yani bir abimizle, ben diyor yatırarak gideni severim. Şöyle hafif yatıracak diyor.
Aha. Ben de tartıştım.
Ya tabii ki hani hiç yoktan o yatırarak gitmesi iyidir ama şu gitmesiyle şu gitmesi bir mi olur ya?
Böyle yatırarak kuş sesli gider, daha deparlı gider.
Yani
Ama dik giren kuş her kuşun yani yiyeceği harç değildir.
çok zor abi nasıl? Aynen.
Anlatabiliyor muyum?
Aynen.
İşte önemli olan zor
Şu kanadını böyle içli dışlı. Yani şu dimdirek gitmesi kuş çok zor.
vurması.
Yani sen kuşu bak hani bırak bunları, serçeyi şöyle veya kumruyu şöyle kaldır. Şöyle gider abi. Şöyle kalkar gider değil mi?
Ya Mehmet kardeş daha neler var neler.
Hiç ben böyle giden kuş görmedim hayatımda. Çok zor.
Niye atmaca bir bıraksa <laughs> sen de göstereceğiz, biz de göstereceğiz.
Vay. <laughs>
Allah'ın izniyle.
Tabii abi tabii.
Evet arkadaşlar, sevgili dostlar, güzel insanlar. Böyle bir söyleşi yaptık Mehmet kardeşimle. Allah razı olsun. Buradan herkese saygı ve sevgilerimizi sunuyoruz.
Evet.
Büyük kardeşlerimize, abilerimizin ellerinden öpüyoruz.
Abilerimize, kardeşlerimize ellerinden öperiz.
Kral Kuşçu TV'de kalın. Çakmalarından, taklitçilerinden, taklitlerinden.
<laughs> Herkes kendi rızkını yesin.
Bol bol izlenme atanlarından kesinlikle saklanın. <laughs> Sakının. Bizde her şey doğal.